Herkese merhaba, ben İdil. Mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Türk mutfağının vazgeçilmezlerinden çoban kavurmayı yapacağız. Çoban kavurma kuzu etiyle yapılan çok lezzetli, etlerin yumuşacık olduğu hafif de sulu bir yemek. Benim yapmayı hem çok sevdiğim hem de yemeyi çok sevdiğim yemeklerden bir tanesi. Hemen ilk önce malzemelerimle başlayayım. üç yüz gram e, kuzu etim var. Kuzu but parçaları şeklinde kasabınızdan alabilirsiniz. Çok büyük kesmesin, iki santimlik parçalar olarak alırsanız daha iyi olur. üç yüz mililitre et suyum var. Yaklaşık bir su bardağından biraz daha fazla oluyor. altı adet e, sivri biberim var. Tatlı olduğuna dikkat edin sivri biberlerinizin. bir adet sarı biberim var. sekiz tane arpacık soğanım var. Ben onları sekiz parçaya böldüm. on dal maydanozun yaprakları var. dört dal taze kekiğim var. dört diş sarımsağım var. iki adet domatesim var. Onları da küp küp e, kuzu etlerinin aşağı yukarı aynı büyüklüğünde olacak şekilde doğradım. Bir çorba kaşığı elma sirkem var. Yarım e, çay bardağı sıvı yağım var. Bir soğanın suyu var. Biraz tuz, biraz da karabiber kullanacağım. Ve e, yemeğimiz bu şekilde hazır olacak. Şimdi ilk önce etleri pişirmeden önce yirmi dakika bir marinasyonda bekleteceğiz. Şöyle bir soğanın suyunu, içine de bir yemek kaşığı elma sirkesini koyuyorum. Biraz da karabiber koyuyorum. Soğanın suyunu çıkarmak çok kolay. Soğanınızı rondoya atın, iyice rondoda çekin. Daha sonra bir tülbent yardımıyla, zaten rondoda soğan iyice suyunu bırakır. Bir tülbent yardımıyla onu sıkarsanız soğan suyunuz elinizde hazır olmuş olur. Şöyle de yaklaşık bir çay kaşığı kadar da karabiber koyuyorum. Şimdi marinasyonu şöyle bir karıştırıyorum. Karabiberleri iyice karışsın diye ve kuzu etlerimin üzerine döküyorum. Soğan suyu, soğan suyunda beklemiş et çok daha lezzetli oluyor, çok daha yumuşak oluyor. Mutlaka deneyin. Sadece bu tarifte değil, e, kuzu şiş yaparken de yine soğan suyunda bekletebilirsiniz etlerini, etlerinizi. Sonuçtan çok memnun kalacaksınız. Şöyle biraz bir masaj da yapacağım. Şimdi etlerimizi yirmi dakika bekletiyoruz. Şimdi e, kurumasın diye, üstleri kurumasın diye streç film koyduğum kuzu etlerini süzeceğim. Soğan suyu hafif renk verdi etlere de. Bu şekilde inanılmaz lezzetli oluyor. Deneyin, siz de göreceksiniz. Şöyle süzüyorum. Şimdi tavamın ben altını biraz önce açmıştım. Tavam ısındı. Yarım çay bardağı sıvı yağımı koyuyorum. Onun da ısınmasını bekliyorum. O sırada da etlerimi bir kağıt havlu yardımıyla şöyle kurulayacağım. Sote işlemi yaparken ıslak bir şey koymak istemiyoruz. Etlerin kuru olması burada önemli. Böyle çeviriyorum. Hatta şu tabağımı da kurulayacağım. Etlerimi tekrar oraya alacağım.
Tamamdır. Böyle küçük bir süzgeç benim mutfakta çok işime yarıyor. Siz de çıkınca görürseniz mutlaka bir tane edinin. Etlerimin iyice suyunu aldım. Şimdi sotelemeden önce en son tuz ekleyeceğim. Tuzu neden daha önce eklemedim onu da anlatayım. Çünkü tuz etin içindeki suyu salmasına neden oluyor. Ondan marinasyonlarınıza tuz eklemeyin. Tuzunuzu en son etinizi sotelemeden tam önce ekleyin. Bu önemli bir bilgi. Şöyle tuzluyorum. Ve tamam, gördüğünüz gibi etlerim kupkuru, tuzunu da koydum. Şimdi yağımın biraz daha ısınmasını bekleyeceğim. Ondan sonra etlerimi soteleyeceğim. Tavam iyice ısındı. Şimdi etlerimi de koyuyorum. Zaten gelen sesi siz de duyuyorsunuz. Etlerim iyice renk alınca onları köşeye alacağım. Renk alana kadar bekliyorum. Etlerimin renk aldığını görünce ben bir kevgir yardımıyla onlara bir tabağa alacağım. Ondan sonra soğanları, biberleri, sarımsakları öyle soteleyeceğim. Farklı çoban kavurma tariflerinde genelde soğanları, sarımsakları, biberleri etlerin üzerine koyup yemeği pişirmeye öyle devam ederler. Ama bence öyle olunca ne soğanlar ne de biberler iyice kavrulmuyorlar. Ondan ben böyle yapmayı tercih ediyorum. Etlerim güzelce renk aldı. Etlerimi kenara aldım. Şimdi aynı tencerede, aynı yağda sekize böldüğüm arpacık soğanları da soteliyorum. Şimdi sarımsaklarımı da ekliyorum. Sarımsaklarımı böyle ezip ekleyeceğim. Ben çoban kavurma yaparken malzemelerimi çok küçük doğramıyorum. Çünkü bence çoban kavurmada sebzelerin biraz ağza gelmesi gerekiyor. Ve biberleri de ekliyoruz. Yeşil biberleri doğrarken ben onların çekirdeklerini çıkarıp o şekilde doğradım. Çekirdekleriyle pişirmek çok doğru değil. Artık biraz altını açabilirim. Şimdi biraz da soğanlar ve biberleri birlikte kavuracağım. Sonra domateslerimi ekleyeceğim. Soğanlar, biberler, sarımsaklar yaklaşık bir beş dakikadır birlikte kavruldular. Şimdi iki domates de ekliyorum. Domatesin biraz pişmesini bekleyeceğim. Biraz piştiklerini gördükten sonra tekrar etleri ekleyeceğim. Et suyumu ekleyeceğim ve hepsini birlikte pişirmeye devam edeceğim.
Yaklaşık bir iki dakika daha geçti. Domatesler de biraz pişti. Kendilerini bıraktılar. Şimdi etleri tekrar tencereye alma zamanı. Şöyle koyuyorum. Bir karıştıracağım. Üzerine üç yüz mililitre, yani bir su bardağından biraz daha fazla oluyor, et suyumu koyuyorum. Et suyunun sıcak olması önemli. Soğuk et suyu koymayın. Şöyle onu da üstüne koyuyorum. Şimdi hepsini güzelce şöyle bir kaynatacağım. Ondan sonra altını kısacağım. Kapağını kapayacağım. Etler iyice pişne, pişene kadar bırakacağım ve ondan sonra servise hazır olacak. Çoban kavurmam tam elli dakikadır pişiyor. Ben son beş dakikasında tenceremin kapağını kaldırdım. Ocağımın da altını açtım. Biraz daha suyunu çekmesi için. Şimdi artık oldu. Suyu istediğim kıvama geldi. Ben ocağın altını kapatıp şöyle ateşten alıyorum. Şimdi içine soğuk bir yemek kaşığı soğuk tereyağı ekliyorum. Bu tamamen opsiyonel bir adım. Ee, benim hoşuma gidiyor. Hem tereyağı lezzet veriyor hem de soğuk tereyağı ekleyip karıştırınca sosumuz güzel bir kıvam alıyor. Yani daha koyu bir kıvama geliyor. Şöyle tereyağı eriyene kadar karıştıracağız. Tereyağın soğuk olması önemli. Oda sıcaklığında koyarsanız bu kıvamı vermez. Evet, gördüğünüz gibi soğuk tereyağı ekleyince suyu şöyle güzel bir sos kıvamına geldi. Şimdi ben çoban kavurmamı bir tabağa alıp servis ediyorum. Çoban kavurmamı servis tabağına aldım. Üzerine biraz maydanoz, biraz da taze kekik koydum. Şimdi ben izninizle bir tanesini şöyle bir kaşıkla tadacağım. Etler yumuşacık. Bunda hem soğan suyunun payı var hem de kısık ateşte uzun pişirdiğimiz için böyle çok lezzetli ve çok güzel bir yemek. Umarım sizin de hoşunuza gider. Gerçekten Türk mutfağının klasiklerinden biridir çoban kavurma. Gördüğünüz gibi yapması da hiç zor değil. Benim size verdiğim tarif iki kişilikti. Siz gelen misafir sayınıza göre tarifi revize edebilirsiniz. Umarım bu tarifim hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bol bol görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.